İlke T V ekranlarından merhaba, mutlu günler. Ben Yadigar Anlı, haber zamanıyla karşınızdayız. Gündemde öne çıkan gelişmeler neler oldu? Hemen birlikte bakalım. Suriye'de cihatçı grupların Alevilere yönelik gerçekleştirdiği katliama tepkiler sürüyor. Katliama dair konuşan DEM Parti Halklar ve İnançlar Komisyonu eş sözcüsü Yüksel Mutlu, Suriye'de Baas rejiminin suçlarının Alevilere mal edilmeye çalışıldığına dikkat çekti. Mutlu, S D G ile Şam yönetimi arasında imzalanan anlaşmanın Aleviler de dahil tüm farklı inanç ve kimliklere koruma sağladığını söyledi.
Suriye'de Alevilere yönelik gerçekleşen katliam DEM Parti'nin de gündeminde. Lazkiye, Tartus, Banyas ve Ceble'de sivillerin kimlikleri nedeniyle katledildiğini ifade eden DEM Parti Halklar ve İnançlar Komisyonu eş sözcüsü Yüksel Mutlu, Suriye'nin devrik devlet başkanı Beşar Esad'ın Alevi kimliğine atıfta bulunularak Baas rejiminin suçlarının tüm Alevi kesime mal edilmeye çalışıldığını ifade etti.
yirmi birinci yüzyılda bir inanca dair böyle bir katliamın e, olması bir insanlık suçu olarak kabul edilmeli. Birisi bu. Bir diğeri aslında e, Beşar Esad evet bir e, Arap Alevisi ama o bir devlet başkanı, bir devlet adamı ve bir sistemin yöneticisi. Yani bir ideolojinin takipçisi ve dolayısıyla orada aslında bu yapılanları işte Esad artıkları, tırnak içinde Esad artıkları deyip bir e, inanç mensubuna, bir Alevi süreyine mal etmenin kendisi çok tehlikeli bir şey. İşte bununla e, bunun yolunu açıyorlar. Bu adeta Şengal'de Ezidi, Ezidilere yapılan katliam gibi. Bu adeta aslında Orta Doğu'da bundan önceki yıllarda da farklı inançlara, Hristiyanlara, Süryanilere yapılan e, katliam gibi.
Yüksel, Suriye'de yaşanan katliamın kendi tarihinde yaşadıklarını hatırlayan Türkiye'li Alevileri doğal olarak korkuya sürüklediğini de sözlerine ekledi. DEM Partili Yüksel'in gündeminde Suriye'de Şam yönetimi ile Suriye Demokratik Güçleri arasında imzalanan anlaşma da vardı. Yüksel, anlaşmada Kürtler, Aleviler ve Dürziler de dahil tüm farklı kimlik ve inançları koruyacak maddelerin de yer aldığını vurguladı ve bu anlaşmaya sahip çıkılması çağrısında bulundu.
Ciddi bir dezenformasyon var ve tehlikeli milliyetçi, şoven, militarist. Bakın bu sözleşmenin maddelerine bakıldığında zaten bu sözleşmenin kendisinin aslında Alevileri, Dürzileri, Kürtleri ve e, Suriye'de yaşayan tüm farklılıkları koruduğunu görüyoruz. Maddelere bakıldığında bunu görüyoruz. Sonra yapılan S D G'nin yetkililerinin yaptığı açıklamada da şu var. Bu katliamın bir an önce bitmesi için önce Dürzilerle, Alevilerle, bütün kesimlerle, Araplarla görüşmeler yapıldığını söylüyor. Mesela S D G sözcüsü değil mi?
DEM Parti Halklar ve İnançlar Komisyonu eş sözcüsü Yüksel Mutlu, katliamın uluslararası çapta duyulup harekete geçilmesinin Türkiye'deki Alevi sivil toplum örgütlerinin çalışmaları sayesinde gerçekleştiğini belirtti.
Kişisel verilerin korunması, özel hayatın gizliliği ve ifade özgürlüğü konularında ciddi kısıtlamalara ve keyfi uygulamalara yol açabileceği gerekçesiyle eleştirilen Siber Güvenlik Kanunu teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Teklifin sekizinci maddesinde yer alan ve kanunla kurulacak olan Siber Güvenlik Kurulu'nun başkanına arama, kopya çıkarma ve el koyma yetkisini düzenleyen ifade tekliften çıkarıldı.
Siber Güvenlik Kanunu teklifi muhalefetin itirazlarına rağmen Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Kişisel verilerin korunması, özel hayatın gizliliği ve ifade özgürlüğü konularında ciddi kısıtlamalara ve keyfi uygulamalara yol açabileceği gerekçesiyle eleştirilen teklifin yasalaşmasına yüz iki milletvekili karşı oy kullanırken iki yüz kırk altı milletvekili evet dedi.
Siber Güvenlik Kanunu'nun da bir demokrasi ihlali ve özgürlüklere karşı sorunlu yapılar taşıması nedeniyle geri çekilmesi ve getirilmemesi gerekiyor.
Teklifin sekizinci maddesinde yer alan ve kanunla kurulacak olan Siber Güvenlik Kurulu'nun başkanına arama, kopya çıkarma ve el koyma yetkisini düzenleyen ifade verilen önerge ile tekliften çıkarıldı.
Teklifin on altıncı maddesinin beşinci fıkrası ifade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü tıpkı dezenformasyon yasası gibi hedef alıyor.
Teklifin bir diğer tartışmalı maddesi on altıncı maddenin beşinci fırkasında yer alan veri sızıntısı ifadesi de siber güvenlikle ilgili veri sızıntısı şeklinde değiştirildi. AK Parti'nin verdiği önergeyle tartışılan on altıncı maddenin beşinci fırkası şöyle oldu. Siber uzayda veri sızıntısı olmadığını bildiği halde halk arasında endişe, korku ve panik yaratmak ya da kurumları veya şahısları hedef göstermek amacıyla siber güvenlikle ilgili veri sızıntısı olduğuna yönelik gerçeğe aykırı içerik oluşturanlara veya bu maksatla bu içerikleri yayanlara iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası verilir. Düzenleme siber uzayda faaliyet gösteren tüm kamu ve özel sektör kuruluşlarını, meslek odalarını, tüzel kişileri ve bireyleri kapsayacak. Polis ve jandarma istihbari faaliyetleriyle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yürüttüğü faaliyetler kanun kapsamı dışında tutuldu. Kanunla birlikte Siber Güvenlik Başkanlığı adlı yeni bir kurum oluşturulacak.
Dünyaca ünlü tarihçi ve yazar Martin Jay, Abdullah Öcalan'ın silah bırakma çağrısına dair konuştu. Jay yayımladığı mesajda barış ve çözüme dair destekleyen desteklerini paylaştı.
P K K lideri Abdullah Öcalan'ın silah bırakma çağrısının yankıları sürüyor. Dünyaca ünlü tarihçi ve yazar Martin Jay yayımladığı mesajda barış ve çözüme desteğini beyan etti. Mesajı paylaşan DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan, barışa ses verme zamanıdır dedi.
I hope that they're valid. This is really a moment of radical uh, opportunity. And I hope the opportunity is not merely for a what we might call a ceasefire that uh, doesn't really address the issues, but rather a peace that allows those on both sides to come together and uh, try to achieve some modicum of justice, some uh, sense that uh, satisfaction can be achieved, uh, which won't uh, mean victory for one over the other, but rather a kind of uh, what I would call uh, compromise of finally those who are uh, willing to get beyond violence. Uh, I
Ukrayna'da devam eden savaşa çözüm arayışları sürerken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin cephe ziyaretinde askeri üniforma giydi. A B D heyeti ise Ukrayna'nın ateşkes teklifini iletmek üzere Moskova'ya gidiyor.
Ukrayna Savaşı'nda üç yıl geride kaldı, yüz binlerce kişi öldü. A B D Başkanı Donald Trump ikinci kez başkanlık koltuğuna oturduğundan beri Ukrayna Savaşı'nı sonlandırmak için girişimlerde bulunuyor. Son olarak A B D'li ve Ukraynalı yetkililer Suudi Arabistan'da bir araya geldi, görüşmeden otuz günlük geçici ateşkes teklifi çıktı. A B D heyeti Ukrayna'nın bu teklifini Rus yetkililere iletmek üzere Moskova'ya gidiyor. Fakat savaşın sona ermesi için arayışlar devam ederken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in savaşın merkez üslerinden biri olan Kursk cephesine yaptığı ziyaret sırasında askeri üniforma giymesi dikkat çekti.
Görevimiz Kursk bölgesine yerleşen düşmanı yakın gelecekte mümkün olan en kısa sürede yenilgiye uğratmaktır. Rusya, Kursk bölgesinde yakalanan Ukraynalı askerlere terörist muamelesi yapacaktır. Yabancı paralı askerler Cenevre Sözleşmesi kapsamında değildir.
A B D Başkanı Donald Trump ise Beyaz Saray'da basına verdiği demeçte ateşkesle ilgili olumlu mesajlar alıyorum ancak olumlu mesaj hiçbir anlama gelmez. Bu çok ciddi bir durum dedi.
Американська сторона з американським президентом.
Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski de Kiev'de basına değerlendirme yaptı.
І підняли саме це питання, чи готова українська сторона йти на
Her şey Rusya'nın ateşkes mi istediğine yoksa insanları öldürmeye devam etmek mi istediğine bağlı dedi.
кроки щодо тиші по всій території. Я це підкреслював неодноразово.
Anayasa Mahkemesi bazı siyasi partilerin mali denetimlerine ilişkin kararlarını açıkladı. Mali denetimden geçen partiler arasında Cumhur İttifakı ortağı M H P de var.
Anayasa Mahkemesi'nin Milliyetçi Hareket Partisi, Genç Parti, Bağımsız Cumhuriyet Partisi, Merkez Parti, İşçinin Kendi Partisi ve Adalet Partisi'nin mali denetimlerine ilişkin kararları resmi gazetede yayımlandı.
Kararlara göre Milliyetçi Hareket Partisi ve Merkez Parti'nin iki bin on dokuz, Bağımsız Cumhuriyet Partisi, İşçinin Kendi Partisi ve Adalet Partisi'nin iki bin yirmi, Genç Parti'nin ise iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yıllarına ait mali denetimleri yapıldı. Anayasa Mahkemesi bu partilerin kesin hesaplarının eldeki bilgi ve belgelere göre doğru, denk ve iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Siyasi Partiler Kanunu'na uygun olduğuna karar verdi.
dokuz internet haber sitesi Google'ın okur trafiğini ciddi biçimde düşüren uygulamalara karşı açıklama yaparak mali yapılara geri dönülmez zararlar verdiği vurgulandı.
Türkiye'deki dokuz internet haber sitesi Google'ın uyguladığı ve haber sitelerinin okur trafiğini ciddi biçimde düşüren uygulamalara karşı ortak bir bildiri yayınladı. Bildiride İlke T V nokta com nokta t r, Artı Gerçek, Bir Gün, Diken, Ekonomim, Gazete Pencere, Kısa Dalga, Medyascope ve T yirmi dördün imzası var. İnternet siteleri Google tarafından görmezden gelinenlerin oluşturduğu bu yeni internet haber ekosistemi kamuoyunun habere erişimini zorlaştırıyor dedi. Yayıncılar Google kaynaklı trafik kayıplarının mali yapılarına geri dönülmez zararlar verme riski taşıdığını belirtti. Bildiride okuyuculara da internette haberleri Google üzerinden değil, doğrudan takip ettiğiniz internet sitelerine girerek okuyun ve medya kuruluşlarına destek olun çağrısı yapıldı. Ocak ayı sonundan itibaren Google'ın keşfet ve haberler araçları üzerinden yönlendirilen trafik akışı birçok haber sitesi için yüzde doksan sekize varan oranlarda azalmıştı. Benzer bir durum Ekim iki bin yirmi dörtte yaşanmış ve yaklaşık bir ay sürmüştü. Son olarak Gazete Duvar Google kaynaklı trafik kayıplarına da atıfta bulunarak kapandığını duyurmuştu.
Diyarbakır'da sokakta kadınların gizlice çektiği görüntülerini sosyal medyada paylaşan bir kişi polis ekiplerinin düzenlediği operasyonla yakalandı. Şüpheli çıkarıldığı nöbetçi suç ceza hakimliğince tutuklandı, cezaevine gönderildi.
Diyarbakır'da sokakta yürüyen kadınların gizlice fotoğraf ve videolarını çeken bir kişi bunları sosyal medyada paylaştı. İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Ahlak Büro Amirliği ekipleri gelen ihbar üzerine çalışma başlattı. Ekipler yaptıkları incelemede şüphelinin kimliğini tespit edip adresini belirledi. Şüpheli evine düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Sorguda suçunu itiraf eden şüphelinin telefonunda yapılan incelemede de paylaştığı görüntüler tespit edildi. Emniyetteki sorgu işlemlerinin ardından adliyeye çıkarılan şüpheli, nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Diyarbakır'da yapılan ekonomide kadın çalıştayının sonuç bildirgesi açıklandı. Verilere göre kadınların yüzde otuz altısı işletmelerde sadece hissedar veya sembolik olarak yönetici düzeyinde yer alıyor. Kadınların ev içi emek, kayıt dışı ve esnek çalışma gibi alanlarda daha çok yer aldığına dikkat çekilen bildirgede kadın odaklı çalışmalar için işbirliklerinin geliştirilmesi gerektiğine de vurgu yapıldı.
Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası İş Kadınları Meclisi ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Diyarbakır Kadın Girişimciler Kurulu'nun yirmi iki Kasım iki bin yirmi dörtte gerçekleştirdiği Ekonomide Kadın Çalıştayı'nın sonuç bildirgesi açıklandı.
Kadınlar iş gücüne çok zor giriyorlar. E, hali hazırdaki yükleri ve sorumlulukları nedeniyle, ama iş gücünden çıkışları çok kolay. Bunu pandemide ve ekonomik krizlerde maalesef gördük.
Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Genel Sekreter Yardımcısı Meryem Özdemir, bin üç yüz kırk kadın girişimci ile görüşülerek yapılan analiz çalışmasının sonuçlarını paylaştı. Verilere göre kadınların yüzde otuz altısı işletmelerde sadece hissedar veya sembolik olarak yönetici düzeyinde yer alıyor.
Bu tabii şu veriyi veriyor bize, yani erkekler ve kadınlar birlikte işletme açıyorlar ama erkekler işletmelerde çok daha etkin bir şekilde kadınlara göre diye tanımlamak mümkün.
Kadın girişimcilerin yüzde altmış dokuzu dokuz yıl ve altında girişimcilik deneyimine sahip. Araştırmaya göre kadınlar küçük işletmeleri yönetiyorlar, erkeklerin hakim olduğu iş alanlarına girmekte zorlanıyorlar, girince de tutunamıyorlar. Yine kadın girişimcilerin yüzde yirmi yedisi işletmelerinin kazancına dair bilgi sahibi değil. Elde edilen gelirin kullanımında da kadınlar değil erkekler söz sahibi. Bu da bir ekonomik şiddet olarak tanımlanıyor. Bu araştırmayla birlikte Türkiye'de çalışma yaşındaki kadınların yarısı ev içi işler nedeniyle iş gücüne katılamıyor.
Kadınlar genelde emeklerin ekonomik bir değer olarak görülmediğini ifade ediyorlar. Ee, ev içi emek, ücretsiz aile işçiliği ve kayıt dışı çalışma görünmeyen emekte en çok ifade edilen kavramlar olarak önümüze çıkmış durumda.
Açıklamada kadınların iş yaşamına katılabilmesi için pek çok öneri de yapıldı. Özellikle genç kadınları destekleyecek Diyarbakır Girişim Sermayesi Fonu'nun kurulması, yerel kurumlar, Yapılar İşbirliği'nde Kadın Ekonomi Platformu'nun kurulması yer aldı.
Bugün kadınların yer aldığı
D T S O İş Kadınları Meclisi Başkanı Filiz Ekingen, bundan sonraki dönemde kentte kadın odaklı çalışmalar için işbirlikleri geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz diyerek, salt kadın girişimlerini değil, özellikle genç kadınların istihdama katılımı, kadın kooperatiflerine yönelik çalışmalar da bizlerin yoğunlaşacağı alanlar olacak dedi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Diyarbakır Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Defne Eyyubi ise kadınların karşısına çıkan tablonun adaletsiz olduğuna vurgu yaptı. Genç kadınlara dijital beceri kazandıracak programlara öncülük edilmesi gerektiğini ifade etti.
Birleşik Metal İş Sendikası Sınıf Araştırmaları Merkezi açlık sınırının bir ayda sekiz yüz on bir lira arttığını ve yirmi iki bin sekiz yüz seksen altı liraya, yoksulluk sınırının ise iki bin sekiz yüz yedi lira yükselerek yetmiş dokuz bin yüz altmış beş bin liraya çıktığını duyurdu. Tek başına yaşayan bir kişinin yoksulluk sınırı ise otuz altı bin altı yüz seksen bir lira.
Türkiye'de açlık ve yoksulluk sınırı her geçen ay yükselmeye devam ediyor. Birleşik Metal İş Sendikası Sınıf Araştırmaları Merkezi verilerine göre dört kişilik bir ailenin sağlıklı ve dengeli beslenebilmesi için yapması gereken aylık minimum harcama yirmi iki bin sekiz yüz seksen altı lira oldu. Temel ihtiyaçların tamamını karşılayabilmek için yapılması gereken harcama ise yetmiş dokuz bin yüz altmış beş T L'ye ulaştı. Araştırma, tek başına yaşayan bireylerin ekonomik olarak ayakta kalmasının da giderek zorlaştığını ortaya koydu. Buna göre yalnız yaşayan bir kişinin sağlıklı beslenmesi ve temel giderlerini karşılayabilmesi için en az otuz altı bin altı yüz seksen bir T L gelir elde etmesi gerekiyor. Rapora göre Şubat iki bin yirmi beş dönemi için yetişkin bir erkeğin sağlıklı ve dengeli beslenmesi için tüketmesi gereken gıdaların aylık karşılığı altı bin üç yüz seksen yedi lira oldu. Yetişkin bir kadın için altı bin kırk altı lira oldu. on beş on sekiz yaş bir genç için altı bin üç yüz doksan altı lira, dört altı yaş arası bir çocuk için dört bin elli yedi lira olarak hesaplandı.
Tuzla Tersane bölgesinde bulunan Kuzey Star Tersane işçileri alacakları için beş Mart'tan bu yana eylemde. dört işçi sabah saatlerinde tersanedeki vinçlere çıktı ve alacaklarını istedi. Tuzla Tersaneler bölgesinde bulunan Kuzey Star Tersane işçileri ödenmeyen alacakları için beş Mart'tan bu yana eylemde. DİSK'e bağlı Limter İş üyesi on beş işçiden dördü sabah saat sıfır dörtten itibaren tersanedeki vinçlere çıktı, alacaklarını istedi. Geçtiğimiz yıl Aralık ayından bu yana maaşlarını alamayan işçiler, işler bitti gerekçesiyle işten atılan hakları için direnişe başlayan yurttaşlardı. Akaryakıt fiyatlarına zam yolda, benzine bir lira seksen bir kuruşluk zam bekleniyor.
Türkiye'deki ekonomik gelişmeler akaryakıt fiyatlarına yansımaya devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda yapılan indirimlerin ardından benzinde fiyat artışı bekleniyor. Benzinin litre fiyatına bir lira seksen bir kuruş zam gelecek. Motorinde ise fiyat değişimi öngörülmüyor. Güncel olarak benzinin litre fiyatı İstanbul Avrupa yakasında kırk üç lira kırk bir kuruş, Anadolu yakasında ise kırk üç lira yirmi altı kuruş.
Motorin ise İstanbul Avrupa yakasında kırk beş lira otuz altı kuruştan, Anadolu yakasında kırk beş lira yirmi dört kuruştan satılıyor. Ankara'da benzin kırk üç lira doksan altı kuruşken motorinin litre fiyatı kırk altı lira dokuz kuruş. İzmir'de benzinin litresi kırk dört lira otuz üç kuruştan, motorinin litresi kırk altı lira kırk altı kuruştan satılıyor.
Ve bir kaza haberi, İstanbul'da yaşanan trafik kazası can kaybıyla sonuçlandı. Sarıyer'de seyir halindeyken İ E T T otobüsüyle kafa kafaya çarpışan aracın sürücüsü kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi.
Sarıyer'de İ E T T otobüsüyle çarpışan hafif ticari aracın sürücüsü yaşamını yitirdi. Olay on iki Mart akşamı Rumeli Feneri Caddesi'nde yaşandı. Hacı Osman Metro, Rumeli Feneri seferini yapan İ E T T otobüsüyle minibüs kafa kafaya çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Araç içerisinde sıkışan minibüs sürücüsü Muharrem Budak itfaiye tarafından bulunduğu yerden kurtarıldı. Budak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Kaza anında otobüste yolcu bulunmadığı öğrenildi.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılına dair istatistiklerle yaşlılar çalışmasının sonuçlarını paylaştı. TÜİK verilerine göre altmış beş yaş ve üzeri nüfus son beş yılda yüzde yirmi virgül yedi arttı ve iki bin yirmi dörtte dokuz milyon yüz on iki bin iki yüz doksan sekiz kişi oldu. Yani Türkiye nüfusu giderek yaşlanıyor.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi dört istatistiklerle yaşlılar verilerine göre yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranı iki bin on dokuzda yüzde dokuz nokta bir iken iki bin yirmi dörtte yüzde on nokta altıya çıktı. Ülke çapında altmış beş ve daha üstü yaştaki nüfus beş yılda yüzde yirmi nokta yedi artarak geçen yıl dokuz milyon yüz on iki bin iki yüz doksan sekiz kişiye ulaştı. Yani Türkiye'de her on kişiden biri yaşlı. iki bin yirmi dörtte yaşlı nüfusun yüzde kırk dört nokta altısını erkekler, yüzde elli beş nokta dördünü ise kadınlar oluşturdu. Nüfus projeksiyonlarının demografik göstergelerdeki mevcut yapının devam edeceğini varsayan ana senaryosuna göre yaşlı nüfus oranının iki bin otuz yılında yüzde on üç buçuğa çıkması öngörülürken iki bin yüz yılına gelindiğinde bu oranın yüzde otuz üç nokta altıya kadar çıkabileceği öngörülüyor. Türkiye'de yaşlı nüfus diğer yaş gruplarına göre daha yüksek hızla arttı. Çocuk ve gençlerin toplam nüfus içindeki oranı azalırken yaşlıların toplam nüfus içindeki oranı arttı.
Türkiye oransal olarak yaşlı nüfusa sahip ülkelere göre hala genç bir nüfus yapısına sahip olsa da yaşlı nüfus sayısal olarak oldukça fazla. Yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranının yüzde onunu geçmesi nüfusun yaşlanmasının bir göstergesi olarak kabul ediliyor.
Sırada kültür sanat turumuz var.
You have no idea who I am.
Ünlü yazar Judy Blume'un bin dokuz yüz yetmiş beşte yayımlanan Forever adlı romanı aynı adlı diziye uyarlandı. Kitabın modern bir uyarlaması olan gençlik draması sekiz Mayıs'ta bir dijital platformda izleyiciyle buluşacak. Başrollerinde Lovie Simone ve Michael Cooper Junior'ın yer aldığı dizi, Los Angeles'ta birbirlerinin ilk aşkı olan iki siyah gencin aşkı ve kimliklerini keşfetme sürecini anlatıyor.
These came for Keisha. They
Halil Sezai Paracıkoğlu'nun başrolünde yer aldığı İncir Reçeli filminin üçüncüsü geliyor. Senaristliğini ve yönetmenliğini Aytaç Ağırlar'ın üstleneceği filmin kadro çalışmaları devam ediyor. İncir Reçeli'nin ilk filmi iki bin on, ikinci filmi ise iki bin on dört yılında seyirciyle buluşmuştu.
Beni takip et.
So how did you start your day today?
I had a nice.
Margot Robbie ve Colin Farrell'ın başrollerini paylaştığı A Big Bold Beautiful Journey filminin vizyon tarihi ertelendi. Vizyon tarihi olarak dokuz Mayıs planlanıyordu. Ancak film on dokuz Eylül'de izleyici karşısına çıkacak. Kogonada'nın yönetmen koltuğunda oturduğu filmin senaryosunu Seth Reiss kaleme aldı. A Big Bold Beautiful Journey, iki yabancının ve onları bağlayan olağanüstü duygusal yolculuğun hayal gücüne dayalı bir hikayesi olarak tanımlanıyor.
Painting than someone who has the best uh,
Bu turumuzla birlikte şimdilik veda edelim. Saat başında tekrar burada olacağız. Bekleriz.